Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lazanya yapacağız. Ama nasıl lazanya? Türk usulü. Diğer adıyla Kayseri yağlamasını beraber yapacağız. Hadi gelin malzemelerimize bakalım. Malzemelerimiz bir adet soğan, bir adet domates, kırmızı biber ve yeşil biber, iki yüz gram kıyma, bir yemek kaşığı sıvı yağ, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı nane, bir çay kaşığı kırmızı pul biber, bir yemek kaşığı biber salçası, yoksa domates salçası da kullanabilirsiniz. bir su bardağı sıcak su ve üzeri için kaşar peynir ve bu yemeğin olmazsa olmazı lavaş. İlk önce domatesimizi soyacağız, sonra rendeden geçireceğiz. Tamam. Daha sonra soğanlarımızı ince ince kesmeye başlıyoruz. Daha sonra biberlerimizi doğramaya başlıyoruz. Biberleri ince ince doğramamız önemli. Şimdi iç harcımızı yapmaya başlayacağız. Öncelikle yağımızı güzelce dökelim. İlk önce soğanlarımızı içine koyuyoruz. Pembeleşinceye kadar soğanlarımızı kavuracağız. Pembeleşen soğanlarımızın üzerine kıymalarımızı ekliyoruz. Ve üzerine biber salçamızı ekliyoruz. Üzerine biberlerimizi ekliyoruz. Ve üzerine domates sosumuzu ekliyoruz. Bir kez daha karıştıralım. Son bir kez karıştırdıktan sonra suyumuzu ekliyoruz. Ve en son üzerine tuzumuzu, nanemizi ve kırmızı pul biberimizi ekliyoruz.
Altını iyice açıp suyunu çekmesi için bırakıyoruz. Evet, güzelce suyunu çekti. Şimdi e, en alta bir tane lavaş koyuyoruz. Tabi siz bunu borcamda ya da yuvarlak bir tepsiniz varsa orada da yapabilirsiniz. Bizim normal kare tepsimiz var. Onu da yapıyoruz. İçine malzemelerimizi güzel bir şekilde yığıyoruz. Ve üzerine kaşar koyuyoruz. Ardından lavaşımızı koyuyoruz. Yine aynı şekilde en son biraz daha kaşar serpiyoruz. Ve tekrar lavaşımızı koyuyoruz. Bu arada fırınımızı da iki yüz dereceye aldık. Önceden ısınması lazım fırınımızın.
Kenarları açık görünüyor hala.
iki yüz derecelik fırında on beş dakika pişmesi lazım. Son beş dakika varken alıp üzerine kaşarlarımızı seriyoruz üzerine. Güzelce kaşarladıktan sonra tekrardan fırına veriyoruz. Ve beş dakika kaşarlarımızın olmasını bekleyeceğiz. Evet. Türk iş lazanya ya da yalancı Kayseri yağlaması hazır. Şimdi bunu servis edeceğiz. Evet, Türk iş lazanyamız veya kolay Kayseri yağlaması hazır. Çok güzel gözüküyor. Umarım tadı da çok güzeldir ve siz de beğenirsiniz. O zaman afiyet olsun.